Merhaba sevgili arkadaşlarım. 10. sınıf ve TYT hazırlık konu anlatımlarımıza son sürat devam ediyoruz. Sevgili canlar, 21. dersimdeyim. 21. dersimizin konusu neydi arkadaşlar? Normal ve oda koşulları ile ilgili soru çözümleri idi. Arkadaşlarım, birinci sorumuzdayız. 29.6 litre 29.6 gram magnezyum nitrat katısı ile ilgili verilenlerden hangileri doğrudur? Arkadaşlar, magnezyum nitratın biz ne yapalım? Öncelikle mol kütlesini bulalım. Bir magnezyum 24 artı 2 tane azotumuz 2 çarpı 14'ten ne yapar? 2 çarpı 14 28 yaptı. Oksijenimiz ne? 2 çarpı 3'ten 6, 6 çarpı 16 96 yaptı. 96, 28 ve 24. Ne yapar? 148 gram bölü mol yapar arkadaşlarım. O zaman birinci sorumuzu beraber çözelim. Kütle mol ilişkisi M bölü MA. Kütlemiz kaç verildi arkadaşlarım? 29.6. 148'e böldüğüm zaman molümüz ne çıkacaktır? 0,2 mol magnezyum nitrat katısı yapar. O zaman birinci ifadem doğru, 0,2 moldür. Suda tamamen iyonlarını ayrıştırdığında magnezyum iyonu. Arkadaşlarım, magnezyumun sağ alt köşesinde herhangi bir sayı yok. 0,2 ile çarparsam 0,2 mol magnezyum artı 2 değerliğini aldığı için artı 2 iyonu oluşur. Bu da arkadaşlar iyonlar için neyi kullanıyorduk? Mol yerine iyon gram. O zaman 0,2 mol yerine iyon gram magnezyum artı 2 ifadesi doğru olur. Yani ikinci yargım da doğru. Oda koşullarında 49 litre arkadaşlar. Normal koşullar ve oda koşulları için verilen bağıntı kim için kullanılırdı? Bağıntı gazlar için kullanılır. Gazlar için kullanılır. Ama katı ve sıvı için kullanılmaz. Bu yüzden üçüncü yargımız ne olur arkadaşlarım? Gider. O zaman doğrularımız 1 ve 2 ile ne oldu? Ceyhan olur arkadaşlar.
Arkadaşlar gelelim ikinci sorumuzun çözümüne. Oda koşullarında 98 litre hacim kaplayan CO2 gazı ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Arkadaşlarım oda koşullarında verilen hacim 98 litre bölü 24.5'ten buradan kaç mol çıkacaktır? 4 mol CO2 gazı çıkar. 4 molü taneye çevirirsek arkadaşlarım 4 çarpı Na tane CO2 molekülü olur. Burada ise 4 molekül yani 4 tane molekül kullanılmıştır ki ifademiz yanlış olur. Arkadaşlar kütlemiz neydi? Mol çarpı mol kütlesi. CO2'nin mol kütlesini bulalım. 1 12, 2 de oksijen, 2 çarpı 16'dan ne yapar? 44. Buradan molümüz 4 çarpı 44'ten ne yapacaktır kütlemiz? 176 gram yapar. Gramı AKB'ye çevirirsek 176 çarpı NA AKB olur ki ikinci ifade yanlış oldu. Arkadaşlarım 4 mol CO2 bileşiğinde karbonun sağ köşesindeki sayı 1 olduğu için çarptık. 4 mol karbon atomu. Arkadaşlar bunu hesaplayacak olursak N çarpı MA'dan molü 4, karbonun MA'sı 12, çarparsak 48 gram. Gramı AKB'ye çevirirsem 48 çarpı NAKB olur ki 1 gram NAKB idi. Bu yüzden arkadaşlarım 3. ifadem doğru olur. Doğrum yalnız 3 ile Ceyhan olur. Arkadaşlar geldik 3. sorumuza. Normal koşullarda yoğunluğu 2,8 gram bölü litre olan gazın molekül ağırlığı kaçtır? Arkadaşlarım biz normal koşullarda öz kütleyi bulurken normal koşullarda ne yapıyorduk? MA bölü 22.4'ü kullanıyorduk. Öz kütlemiz 2.5 verilir. İşlemi yerine koyduğumuz zaman arkadaşlar bizim mol kütlemiz kaç çıkar? 56 gram bölü mol çıkar ki doğru cevabım Denizli olur. Arkadaşlarım geldik dördüncü sorumuza. Normal koşullarda yoğunluğu 1,5 gram olan gazın 5 molü gramdır. Hemen normal koşullarda öz kütlemizi yazalım. Mol kütlesi bölü 22.4. Öz kütlemiz 1.25. Mol kütlesini bilmiyoruz. 22.4. Bu mol kütlesini çekecek olursam sevgili canlar, 28 gram bölü mol olur.
Bizden 5 molünün kütlesini istiyor mol kütle ilişkisinden. Biz kütleyi çekecek olursak mol çarpı mol kütlesi olur. Buradan molümüz 5, mol kütlesi 44. İşlemi yaparsak 220 gram eder ki doğru cevabı özür dilerim 28 almamız gerekirken biz ne aldık arkadaşlarım? 44 aldık. MA'mız kaç? 28. 28 ile çarptığım zaman kaç gram edecektir? 140 gram eder. Doğru cevabım ne olur? Arkadaşlar gel 5. soruda. Molekül ağırlığı 49 gram olan gaz oda koşullardaki yoğunluğu kaç gram bölü litredir? Oda koşullarında öz kütlemiz neydi? MA bölü 24.5. Buradan mol kütlemiz 9. 24.5'e böldüğüm zaman ne çıkacaktır arkadaşlarım? 2 gram bölü litre çıkar ki doğru cevabım Bursa olur. Arkadaşlar geldik 6. sorumuza. 6. sorumuzda demişiz. 90 gram gazı oda koşullarında normal koşullara getirilince hacmi 6.3 litrelik büyüme oluyor. Buna göre X gazı ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur şeklinde bir soru. Arkadaşlarım biz önce bir mol gazın oda koşullarındaki hacmini alalım. Oda koşullarındaki hacmi 24.5 litredir. Peki bir mol gazın normal koşullarda hacmi kaç litredir? 22.4 litre. Sevgili canlar, 1 mol gaz oda koşullarından normal koşullara getirilince hacmi aradaki fark kadar küçülmez mi? 2.1 litre küçülme olur. Sonra kaç litre küçüldüğü söyleniyor? 6.3 litre. Buradan kaç olur? 3 mol gazımız olur. 3 mol gazın kütlesi verilmiş mi? 90 gram. O zaman arkadaşlarım M, M ifade yerine molümüz 3 mol. Kütlemiz 90. Mol kütlesini bilmiyorum. Buradan mol kütlesini çekersem 30 gram bölü mol yapar. 3 molekül 3 XY gazıdır. 3 molekül demek 3 tane XY molekül demek. Ama biz 3 tane bulmadık. 3 mol molü de taneye çeksek 3 N tane yapar ki birinci ifadem yanlış olur.
Arkadaşlar şimdi elimde 3 mol gazdan var. 3 mol XY gazı var. XY gazından X'ten 1, Y'den 1 toplam 2 atom çarparsak 6 mol atom var. 6 mol atomu tane çevirirsek 6 Na tane atom var. Bu yüzden ikinci ifade doğrudur. Gerçek molekül kütlesi arkadaşlarım MA'nın yani 30'un Avogadro'ya bölümüydü. MA bölü NA diyorduk. Bu da ne yapar? 6 10 üzeri 23'e bölsek 5 çarpı 10 üzeri 23 gram yapar. Yani üçüncü işlem doğru olur. Bu yüzden 1, 2, birimiz yanlış, 2 ve 3'ümüz doğru oldu sevgili canlar. Sevgili canlar, gelelim 7. sorumuza. 7. sorumuzda ne demiş arkadaşlar? Normal koşullarda öz kütlesi 2,5 gram bölü litre X gazı ile ve ifadeler hangileri doğru? Arkadaşlar öz kütle formülümüz neydi? Normal koşullarda MA bölü 22,4 idi. Öz kütlesi 2,5 verilmiş. MA bölü 22,4'ten buradan MA'mız yani mol kütlemiz ne çıkar? 56 gram bölü mol çıkar. O zaman molekül ağırlığı 56 gram bölü mol'dur. Birinci ifademiz doğru. Geldik ikinci ifadeye. 2 molü 112 AKB'dir. Arkadaşlar M N çarpı MA'ydı. Burada molümüz 2 mol demiş. 2 çarpı ya da 2 mol. M'miz 56 gram bölü mol. Bakın moller bu 112 gram. Gramı AKB'ye çevirecek olursak 112 çarpı N AKB eder. Bundan dolayı ikinci ifade yanlıştır. Üçüncü ifadeye bakalım. X maddesi demir, atom, demir metali olabilir mi arkadaşlarım? Olmaz. Kim için geçerli? Gaz normal koşullarda gaz için geçerli. Ama Fe'miz normal koşullarda demirimiz hangi fiziksel halde? Katı halde. Bu yüzden üçüncü yargı olmaz. Doğrumuz yalnız 1 ile Adana olur. Sevgili arkadaşlarım geldik 8. soruya. Avogadro sayısı 6 0 2 10 7 23 yerine kaç alınırsa CO2 gazının molekül ağırlığı 44 gram molden 220 gram bölü mole çıkar. Arkadaşlarım 6 0 2 çarpı 10 üzeri 23 tane CO2 molekül 44 gramdır. Bir yani Avogadro sayısı üzeri 3 tane alındığı için kadar gramdır. Bir tanenin kütlesi değişmez ama toplam kütle değiştiği için bakalım Avogadro'nun sayısı eğer kaç alınırsa ne diyelim? X tane CO2 molekülün kütlesi 220 gram şeklinde yaparsak, içler dışlar yaparsak 5 oldu. 5 ile çarparsak 3 0 1 çarpı 10 üzeri 24 tane alınırsa kütle ne olur? 120 gram olur. O zaman bakalım şıklar var mı? Ne? Bana da doğru cevabım olur. Arkadaşlar abone olmayı, like, bildirim, yorum yapmayı arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, iyi günler.